Evet, 10. sorumuz görsel yorum çıkarımda bulunmayla ilgili. Aşağıdakilerden hangisi bu yazarın şikayet ettiği duruma bir örnek olamaz diyor. Nasıl bir girdabın içine girdik? Ne alsanız, nereye elini uzatsanız İngilizce var. Neden? Ben gerçekten anlamıyorum. Firma ürettiği saklama kaplarının içine Şef diye bir marka uydurur. Havlu imalatçısı niye Velmop adı altında pazarlar ürününü? Ürettiği malın üstüne Nev damgasını vuran yeni demeye nasıl olur da gerek duymaz? Çıkarın üzerinizdeki tişörtü, gömleği, elbiseyi, ensesindeki etikete bakın. %1500 eminim İngilizce bir lafla karşılaşacaksınız oraya. Benimkinde Dennis yazıyor örneğin. Altında da Outerwear, yanılıp da içeride giymeyelim diye uyarıyor. Dışarılık giysiymiş. Yıkayıp katladığım tişörtün ensesinde etiket Brooks. Staley de unutmamış, unutulmamış. ABD'den almadım ben bunları. Hepsi Ayvalık pazarından. Tabii ben bile İngilizce kelimeleri nasıl okunduğunu tam bilmediğim için çeviremiş olabilirim. Evet. Şimdi içinde bulunduğumuz durumu eleştiriyor. Gerçekten öyle. Nereye baksanız yabancı kelimeler var. Buraya özellikle yazmadım ama Türkçe kitaplarımızın üzerinde bile bir sürü yabancı, İngilizce, Fransızca kelimeler var. Onları almadım ama burada tabelalarla ilgili size bir soru sormuş olduk. Burada B şıkkına baktığımızda stop İngilizce bir kelime. Zaten İngiliz Home tamamen İngilizce. Star Wars oto yıkamada Yıldız Savaşları oto yıkamaymış. Değişik isimler verilmiştir. Bunlar İngilizce kelimeler hepsi ama geçerler böreğe baktığımızda börek kelimesi ve geçer kelimesi Türkçedir. Onun için örnek olamaz dediği için A şıkkımız doğrudur. 11. sorumuz bu metnin yazıldığı türle ilgili aşağıdakilerin hangisi doğrudur? Bu soru tarzı geçen yıl LGS'de çıktığı için artık bu tarz sorulara da yöneldik. Direkt deneme, söyleşi, makale demiyor. Onun tanımını veriyor bize. Gerçek adının ne olacağı şimdiden belli değilse de içinde yaşadığımız çağa pek çok ad yakıştırıldı. Bilgi çağı deniyor. Oysa insanların çoğuna bilgiye, internetten Google arama motoruna ulaşmak bilgi sahibi olmaktan çok daha kolay geliyor. İletişim çağı deniyor. Üst komşumuza, yan komşumuza günaydın demeyi, bakışlarımızla olsun selamlaşmayı gereksiz görürken hangi iletişimden söz ediyoruz? Teknoloji çağı deniyor. Yapmadığımız, sadece kullanmayı öğrendiğimiz yeni buluşlarla mı dahil oluyoruz teknoloji çağına? Bence bu çağa bunlardan tümüyle farklı yeni bir ad verilmeli. Tüketim çağı. Evet, burada bir kişi çağımızı eleştiriyor.
Burada A şıkkında bir sanat eserinin olumlu ve olumsuz yönlerinin değinilmiştir. Hayır, bu bir eleştiri yazı türüdür. Eleştiri yazı türüyle eleştiri çok farklı şeylerdir. Eleştiri istediğimiz her kişiyi, toplumu, bir kurumu eleştirebiliriz ama eleştiri yazı türü bir eseri olacak. Yani bu bir öykü olur, makale olur, bir sanat eseri, resim olur, heykel olur. Ama mutlaka bir eser olması gerekiyor. C şıkkında bir konu üzerindeki tespit bilimsel gerçeklikle ilgili bir şey yok. Burada genellikle neler var? Öznel ifadeler var. Eğer bilimsel gerçeklikler olsaydı nesnel ifadeler ağırlıkta olması gerekiyordu. Yaşanmış bir olay birinci kişi adına aktarılmıştır. Bu da anı olur. Onun için burada bir anıdan da bahsetmiyor. Bir kişi çağımızı eleştiriyor ve düşüncelerini istediği gibi, yani öznel bir üslupla anlatıyor. Onun için bu bir denemedir. Doğru cevabımız B şıkkıdır.